Herkese sevgiler, selamlar. Yeni bir bölümle daha karşınızdayız. Bugün çok değerli dostum Arda bizlerle. Kendisi yaklaşık üç yıldır Etlik Şehir Hastanesi'nde görev yapmakta. Bildiğim kadarıyla da A B R yoğunluklu çalışıyor kendisi.
Evet.
Bugün A B R ile ilgili tüm detayları Arda'dan dinleyeceğiz. Yayınımıza geçmeden önce Arda'ya buraya kadar geldiği için çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Bununla beraber yine Arda'yı ben size kısaca tanıttım ama bir de kendisinden dinleyelim. Sonrasında da hızlı bir şekilde videoya geçiş yapacağız.
Merhaba arkadaşlar, benim ismim Fatih Arda Çelik. iki bin yirmi bir yılında Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi Odyoloji bölümünden mezun oldum. Yaklaşık üç yıldır da Etlik Şehir Hastanesi'nde A B R yoğunluklu çalışmaktayım. İnşallah bildiklerimizi A B R ile ilgili sizlere anlatacağız.
Evet. Öncelikle A B R nedir? A B R'yi araştıran aileler nasıl bilmeli?
A B R'nin kısa bir tanımını yap- yapacak olursak, işitsel beyin sapı yanıtlarının ölçüldüğü bir işitme testidir. Genellikle bebek hastalara yapmaktayız. Çünkü bebek hastalarının normal saf ses odyometre ile değerlendiremediği için bir uyku altındayken işitsel beyin sapı yanıtlarının değerlendirildiği bir testtir. A B R çeşitli hastalara yapıyoruz. Öncelikle yeni doğan taramasından geçip bir risk faktörü ola-, olan çocuklara yapmaktayız. Bunlar yoğun bakım öyküsü olabilir risk faktörü, erken doğum olabilir, annenin hamilelik sırasında geçirdiği bir maternal hastalık, şeker, tansiyon, tiroid gibi ya da ailede bir işitme kaybı olabilir. Annenin, babanın, kardeşin. Bunlar genetik olarak aktarılabileceği için bakanlık bunları bir risk faktörü olarak kabul etmekte. Bu hastalara yapıyoruz. Ya da yeni doğan taramasından kalan, e, bebeklere yapmaktayız. Kabinde değerlendirilemeyen engelli çocuklara, simülasyon hastaları oluyor. Yanıtları yanlış cevap verip onların daha kesin bir cevap elde edebilmemiz için yaptığımız kişiler oluyor bunlar. Genellikle bu tarz kişilere yapıyoruz.
Ee, peki şimdi A B R testini çocuklara yaptık.
Evet.
İlk aşama nasıl gerçekleşiyor? Bu süreci nasıl yönetiyorsunuz? A B R testi yapmak için size hasta nasıl yönlendiriliyor? Size geldikten sonra hangi işlemler uygulanıyor hastaya? Ve sonrasında sonuca göre nasıl bir değerlendirme yapıyorsunuz, yönlendirme yapıyorsunuz?
Şu ilk şöyle oluyor. Her çocuk doğduğunda artık zorunda olarak yeni doğan tarama testi yapılmak zorunda. Her çocuğun da üç kere hakkı oluyor.
Evet.
Bunlar bir ay içinde tamamlanıyor. O bir ay içinde tamamlandıktan sonra daha yeni saydığım özelliklerden biri varsa, yani yeni doğandan geç bir risk faktörü varsa ya da yeni doğan tarama testinden kaldıysa tarama merkezlerinden ileri merkezlere yani sev-, sevk ediliyor. O hastanelerden biri de bizim Etlik Şehir Hastanesi. O hastalara altı ay ve bir yaş arasında detaylı olarak A B R testi yapılması isteniyor. Hastalar özellikle dört beş ay civarı bize geliyorlar. Biz öncelikle randevu veriyoruz. Genelde en erken yaptığımız hasta beş beş buçuk aylıkken başlıyoruz. Çünkü daha küçük zamanda yaptığımız zaman hastanın kulak yapısı tam gelişmediği için yanlış sonuçlar elde edebiliyoruz. Özellikle özel hastanelerde iki üç aylıkken yapılan hastalarda biz büyüdükleri zaman bir daha testleri tekrarlıyoruz. Arada çok büyük farklılıklar oluşabiliyor.
Bize geldiklerinde biz randevu e, durumumuza göre yeni randevular oluşturuyoruz ve geldiklerinde e, testlerini yapıyoruz. Ama randevuya gelmeden önce hastalardan bazı isteklerimiz oluyor. Bunların hastaların özellikle uykusuz bırakılması. Çünkü A B R testi ortalama kırk beş dakika ve bir saat aralığında değişen bir test ve test boyunca çocuğun ya da yetişkin hastanın uyuması gerekiyor. Özellikle bebeklerin de uyuyabilmesi için bir altı saat falan uykusuzluk istiyoruz. Sabah randevusu varsa gece üç, üç buçuktan itibaren, öğlen randevusu varsa sabah altı yediden itibaren uykusuz bırakılmasını istiyoruz. Ve o gün geldiğinde testlerini yapıyoruz. Ekstra hastalardan istediğimiz bir tek özellik daha var. Randevularından bir hafta öncesinde bir kulak burun boğaz doktoruna ekstra bir muayene istiyoruz. Çünkü kulaklarında bir sıvı, enfeksiyon, kir ya da bir kızarıklık varken geldikleri zaman A B R testi etkileniyor. Bu da hafif derecede olsa bir iletim tipi işitme kaybına sebep olabiliyor. Bu da gel git hastayı uğraştırıyor. Ondan dolayı bir hafta öncesinde de bir muayene istiyoruz. En azından bir durum varsa, olumsuz bir durum varsa doktorlardan bir tedavi istiyoruz. Tedavilerini alıp geliyorlar.
Ee, peki şunu soracağım şimdi. Genelde hastaların yüzde doksanı veya doksanın üzerindekiler yeni doğan taramadan geçiyorlardır.
Evet.
Bu noktada yüzde onluk dilim diyelim, bunu afaki konuşuyorum. yüzde onluk dilimdeki çocuklar kaldılar ve bu yüzde onluk dilimden kalanların yüzde kaçı sizde, e, geçebiliyor?
Evet. yüzde onluk dilimin ortalama yüzde sekizi falan geçiyordur. Çünkü yeni doğan taramasında birinci testte genellikle bütün
Yani şöyle yüzde onluk dilim kaldı, bunu size gelen yüzde yüz olarak değerlendirirsek yüzde sekseni geçiyor.
evet geçiyor. Çünkü şöyle oluyor. Yeni doğan taramasında birinci testte genellikle bebekler hamilelik sıvısından dolayı kalabiliyorlar. İkinci, üçüncü testte de bazıları yine sıvı geçmemiş oluyor. Bazen uyanık halde yapılıyorlar. Ağlarken yapılınca geçemiyorlar. Geçemedikleri zaman da direkt sisteme kaldı diye sevk ediliyor. Onlardan çoğu da altı aylıkken falan yaptığımız zaman klinik A B R testini o zaman normal buluyoruz. yüzde yirmilik kısmı o yüz, e, onlarda da gerçekten bir işitme kaybı oluyor. Bu yüzde yirmilik işitme kaybının yüzde altmışı yetmişi bir orta seviyelerde bir işitme kaybı oluyor. yüzde otuz yüzde kırkı da koklear implant dediğimiz koklear implant adayı olarak çok ileri seviyede, ileri seviyede işitme kaybı oluyorlar.
Evet, evet hocam. Şimdi burada şunu söylemek istiyorum. Yine yüzde yirmilik dilime ele alacak olursak, yüzde yirmilik dilim geldi size ve A B R sonuçlarına göre işitme kaybı var dendi.
Evet.
Bu işitme kayıplarının oran olarak yine bahsedecek olursak, sizde işitme kayıplı bireylerin orta derece veya ileri derece olanlarını düşünürsek, çift taraflı kaybı mı çok görüyoruz, tek taraflı kaybı mı çok görüyoruz? Sensörnöral tipte kayıplar mı ağırlıklı yoksa iletim tipi kayıp mı fazla görünüyor?
E, hastaların çok büyük kısmı bilateral işitme kaybı oluyor. Tek taraflı işitme kaybı yüzde bir ikilik kısmı, yani hastaların çok nadir olan bir şey tek taraflı işitme kaybı. Hastaların çok büyük bir kısmı da sensörel işitme kaybı oluyor. İletim tipi kayıpları zaten anladığımız için genellikle kontrole çağırıyoruz yani.
Hı hı.
Onları ikinci, üçüncü yaptığımız testlerde normale yak-, yakın buluyoruz ya da normal buluyoruz. Yani dediğim gibi kısaca yüz-, çok büyük bir kısmı sensörel işitme kaybı, bilateral işitme kaybı oluyor.
Evet, şimdi bilateral işitme kaybı karar verildi. Sensörnöral tip kaybı var hastanın.
Evet.
Bu noktada hasta diyelim ki orta derece işitme kayıplı.
Evet.
Bunu ileri derece kayıplılar için de değerlendirelim. Ee, şimdi orta dereceli kaybı var. Sonrasındaki süreçte hastayı nasıl yönlendiriyorsunuz? Hastaya ne gibi uygulamalar yapılması lazım? Çünkü bunun bir işitsel dil gelişim süreci var.
Evet.
Ee, ve genelde ilk dört yaşa çok kritik diyoruz.
Evet.
Ee, burada doğru uygulama nasıl yapılmalı? Nasıl doğru yönlendirme yapılır?
Bizim en ideal zamanda altı aylıkken bir çocuğun testlerini, bütün testlerini yapıyoruz. Sadece A B R testi değil. Kabin testlerini yapıyoruz, emisyon testlerini, timpano, refleks, bütün yapabileceğimiz bütün işitme testlerini yap- yapıyoruz. O gün çocuğun işitme kaybı, bilateral sensörel işitme kaybı olduğunu tespit ediyoruz. Orta derecede bir kaybı var diye düşünelim. O gün hastaya bilateral e, kulak arkası iş-, işitme cihazı öneriyoruz. Hasta cihazı aldıktan sonra birinci ayda, üçüncü ayda ve altıncı ayda işitme cihazı kontrollere çağırıyoruz. Çünkü aldığı firmaya göre, o sonuçlara göre firmaya gidiyor, ayar yaptırıyor. Ve bir yaşından sonra genellikle özel eğitim merkezleri çocuklar en erken bir yaşında alabiliyor cihazlı çocukları. Bizim gördüklerimiz öyle oluyor. Bir yaşından sonra da özel eğitim hakkında bilgi veriyoruz. Hastaları özel eğitime yönlendiriyoruz. Özel eğitime gidiyorlar. Orada hem işitsel olarak hem dilsel olarak orada oradaki hocalarla birlikte gelişimini takip ediyoruz. E, cihazlı kontroller ve özel eğitim öneriyoruz. Bu özel eğitim içinde bazı işitme engelli çocuklar için çözger dediğimiz raporlar var. Devlet imkan sağlıyor özel eğitimde haftada iki saat. Onların raporlarını çıkartıyoruz, özel eğitime gönderiyoruz.
Evet. Ee, şimdi her firmanın farklı uygulama stilleri vardır.
Evet.
Ee, burada sizin hastaya özellikle tavsiye ettiğiniz, yani aslında buna müdahale etmeniz çok zor ama işitme kaybı olan bireylerin işitme cihazı uygulama noktasında sizin bir etkiniz oluyor mu? Yani bu noktada olumsuz giden durumlar oluyordur illaki. O noktalarda sizin ne gibi etkiniz oluyor? Ne yapıyorsunuz?
Yani şöyle, biz özellikle bir firma adı vermiyoruz. Ee, en azından bir beş altı firmayı dolaşın. Herkesin bütçesi farklı, her cihazın kalitesi farklı. Ama özellikle diyoruz bunlar bebek hasta olduğu için imkanını zorlamanızı istiyoruz diyoruz.
Ee, bir firmaları dolaşın, en iyi size imkan verebilen, en iyi cihazı verebilen yerden alın diyoruz. Bir de özellikle şehir dışındaki hastalardan kendi şehirlerinden almasını istiyoruz. Çünkü cihazın ayarı bozuluyor, pili bitiyor, arızası oluyor. Ankara'dan alacak olurlarsa gel git çok zorlanıyor. Özellikle şehirlerinde çok eskiden beri olan, genellikle eski yani on on beş yıllık firmalarına gitmelerini daha tavsiye ediyoruz. Çünkü bebek hasta olduğu için onlar daha iyi ayar yapabiliyor. Yeni firmalar, herkes tabii daha iyi ayar yapmak ister ama biraz daha bebek hasta ayarları daha zor oluyor. Sen daha iyi biliyorsundur firmada, e, bir çalışan odyolog olarak. Özellikle eski firmalara ve ça-, e, yaşadıkları yerden almalarını istiyoruz.
Evet. E tabii bu noktada e, çocuğun yapılan ayarları çok kıymetli.
Evet.
Siz de bu noktada çok önem taşıyorsunuz yaptığınız sonuçlarla. Peki hastaya cihaz uygulaması yapıldı.
Evet.
Bu süreç bir yaşına kadar takip ediliyor.
Evet.
Sizin tarafınızdan anladığım kadarıyla. Cihazlı bir şekilde hastaya testler de yapıyorsunuz. Sonuç alınabiliyor mu diye.
Evet.
Sonuç alınamayan hastalardan neler yapılıyor?
Şöyle, yani bazı hastalar orta ileri seviyede kaybı var diyelim. Cihazlı testlerini yapıyoruz. Aynı işitme eşikleri aynı oluyor. Yani cihazdan hiçbir fayda görmüyor. Özellikle bir firmaya tekrar gönderiyoruz aldıkları firmaya. Firmacı ayarını yaptırıyor. Hala değişen bir durum yok ama tekrar bir A B R testi de yapıyoruz. Yani işitme kaybı mı ilerledi falan. Değişen bir durum da yoksa yani yeni cihaz almasını önerebiliyoruz. Ya da bazı hastaların işitme kaybı ani şekilde artabiliyor. O zaman implant durumuna geçebiliyoruz. Yani çok orta ileri seviye bir kaybı bazı hastaların çok ileri <clears throat> işitme kaybına dönüşürse o zaman implant için görüşmeye başlıyoruz.
Bu noktada aslında hep orta seviye kayıplar için konuştuk.
Evet.
Şimdi çok ileri seviye veya ileri seviyedeki çocuklar için de tabii ki üçüncü ayında implant ameliyatı olamıyor.
Evet.
Dolayısıyla yine bir işitme cihazı uygulama noktası var. Belli bir, yani bir yaşına kadar bunu uygulamamız gerekiyor. bir yaşına kadar hasta cihaz uygulaması yapıldı.
Evet.
Bu noktada belki olumlu sonuçlar alabilir, olumsuz sonuçlar alabilir. Burada implant olma süreci nasıl gerçekleşiyor? Siz nasıl yönlendiriyorsunuz bu süreçte?
Şöyle onu da anlatayım. Testlerini yaptık. Bu sefer çok ileri seviyede bilateral kaybı var. Hastayı altı yedi aylıkken e, tanıladık. Öncelikle yine cihazını veriyoruz. Zaten bu hastalarda genelde cihazdan çok fayda göremiyorlar. Çok ileri seviyede kaybı olduğu için. Ama biz zaten koklear implant ameliyatı yapılabilmesi için belli kriterler var. Çocuğun bir yaşında olması gerekiyor en azından. Ee, en az üç ay işitme cihazı kullanması gerekiyor. Öncelikle yine cihazlandırıyoruz. Üçüncü ayında falan tekrar birinci, üçüncü ayda kontrollere çağırıyoruz. Üçüncü ayda kontrole çağırdığımızda artık implant için hazırlıklara başlıyoruz. Bu implant hazırlıkları dediğimiz M R istemi, tomografi istemi, aşıları, hastaya koklear implant hakkında daha detaylı bilgiler vermek. Çünkü Türkiye'de iki tane firmada yapılıyor. O firmalarla iletişim kurmalarını sağlıyoruz. Her şeyini yaptıktan sonra bir yaşına yakın ya da bir yaş civarında Koklear implant için bizim konseylerimiz oluyor. K B B hekimlerin katıldığı, bizim odyologların katıldığı konseylerimiz oluyor. Orada M R'ına, tomografisine K B B hocaları değerlendiriliyor. Orada bir sıkıntı çıkmazsa, her şeyden de, e, cihazdan filan, e, aşılar uyumlu olursa, hastanın da koklear implant için olumsuz bir engeli olmuyorsa bir yaşından sonra ameliyat kararı alınıyor. Karar alındıktan sonra ortalama bir ay içinde bizim hastanemizde ameliyatları yapılıyor. Ameliyat yapıldıktan sonra da artık implant takiplere başlıyoruz. Birinci ayda, üçüncü ayda, altıncı ayda, birinci yılda özel eğitime kesinlikle gitmelerini istiyoruz. Çünkü özel eğitime gitmezse sadece çocuk duyabiliyor ama konuşma olarak hiçbir ilerlemesi olmuyor.
Bu noktada işitsel rehabilitasyon süreci de çok kıymetli.
Çok önemli. Evet, yarısı gibi yani işin.
Evet. Hocam değerli bilgiler için çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Bu videodan sonra yeni bir videoya başlıyoruz arkadaşlar, değerli izleyenler. Bu videomuz aslında ailelerin daha fazla bilgilenmesi içindi. Bir sonraki videoda daha çok odyolojide yer alan öğrenciler ve odyolojideki meslektaşlarımız için bir video hazırlayacağız. Bu videoda A B R testini etkileyen faktörler, A B R'de en çok karşılaşılan problemler, A B R sonuçlarının yorumlanması gibi noktalara değineceğiz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
İyi günler.